Bir takım var.
Evet. Abi toplu aynı yere atlayalım.
Aynen.
Denize uzak olan tarafa. Çünkü biz biz onlardan daha önce ineceğiz.
Denize uzak, tamam.
Geridekine mi atlıyoruz?
Ha, geridekini.
Denize uzağa mı?
Gerideki ne?
Aynen.
Geri.
Ona in, inmek üzere. Neyse insin anasını satayım.
Buna inecek. Tamam onu insin. Biz hep beraber buna inelim de. Birisi daha iniyor yalnız buraya. Kaç kişi indi lan buraya?
Abi tavsiyem ilk önce herkes evinde kalsın.
Siktir.
Ha, Winchester.
Ben mi geldim buraya? Ha siktir, bana ev kalmadı.
Hiçbir şey yok ya.
Tava mı atacağım ben adama ya? Abi silah yok.
Canı çok az bunun.
Silah yok. Arkaya gidiyorum abi.
Benim, benim evin içinde ve canı çok az.
Nerede?
Benim olduğum yerde.
Yeleğim yok.
Silah ver.
Soldan bir kişi daha geldi abi.
Nak.
Evin evin içine gireceğim ama arkadan biri geliyor.
Diğerinin canı yok ya.
Ben geldim.
K- kapıyı aç kral.
Silah buldum, geliyorum.
Nakladım onu. Kapı açık.
Ben çıkarken arkama bak. Arkama bak.
Geliyorum.
Oradan biri geliyordu. Kapıyı kapatıp öyle kaldır kral. Ha. Oradan biri geliyordu. Çünkü bizim adamı oradan vurdular.
Geldim abi.
Emre abi yeşile giderken dikkat et. Berilli biri var.
Şu yeşile mi?
Geldi.
Gördüm adamı.
Arka tarafta mı? Ha tamam, anladım.
Uf, tek attım ona. <laughs> Oh.
Helal. Başka?
Ben attığım direkt öldü.
O zaman tamam.
İyi o zaman, süper.
Çakal yakalarım.
Loot'a devam.
<laughs> Kom.
Yok.
Chickpad.
Aa.
Hmm.
Kanka iki tane silahım var.
Evet.
Biri M iki yüz kırk dokuz, diğeri mini.
Ne diyorsun?
Sadece dürbünleri var.
Oo.
Abi. Ee, o zaman sana silah.
Eklenti görürsen söyle kral, yoksa önemli değil. Aha.
Tamam, arıyorum ama yok şu an.
Aha. Boku yiyeceğiz. Abi ee, alanı bize çekti.
Ne oldu? Ne oldu? Şu arabayı biraz ileri alayım.
Abi iki yüz altmış yönünde de adamlar var.
<laughs> Şimdi adamlar nerede? üç dört numaralı işarette mi?
Abi bak.
İşte.
iki yüz doksan beşte var. iki yüz ellide var bir takım. yetmişte bir takım var. Şimdilik böyle.
Bana sıkıyor biri. Ama ben adamı göremiyorum.
yetmişteki sıkıyor sana galiba.
Motor geliyor. Gelene ilk önce sıkmayın abi.
Tamam.
Giderse sıkarız.
Araba da var.
Hı hı.
Tepemize buraya oynayacak. Onur senin oradan oynayacak. Dikkat et.
Tamam.
Durdular altımda.
Aynen. Yapma be.
Aşağıda var ya. Düşürdü. yüz kırktan düşürdü. Cover'dayım, göremiyor.
Emre bakıyor musun aşağıya Kürşat?
Uzakta beni vuranlar. Uzakta.
Göremiyorum ama bakıyorum.
Gelemez. Basamaz. Yok yok, basamaz buraya. Uzaktalar.
Geldim geldim.
Çok yavaş davrandım ya.
Buraya arabayla gelenler büyük ihtimal dört kişi falan değiller.
Hangara geçelim bence ya.
Hangara ölümümüz olur abi. Kör nokta. Flash geldi.
Burada.
Bir tanesi kulübede. Bir tanesi sağında. Sağında Onur.
Oha.
Nasıl düşmedi o ya?
Emre abi kulübenin arkasındaki hitli. Hala ateş ediyor bana.
Benim tarafa bakın.
Ha, o tarafa bakıyorum. İki hit daha yedi.
Tam değil abi bana.
Adam geldi altıma.
Kaç tane indirdin abi?
Nereye buraya geleceğim.
Bir. Onur.
Bir kişi daha var orada. Bir kişi de benim altımda.
Dur, şu Onur'u almaya çalışıyorum. Buraya koysana.
Orada iki kişi daha var abi.
Vakit var. Gel varillerin arkasına doğru gel.
Ah be, hangara girdi, canı çok az.
Dur. Dur.
Bir tane daha adam var. Abi kaç kişi var burada ya?
yirmi dört
Abi kim şu M iki yüz kırk dokuzu ya.
Geber piç.
Bravo.
Hangardakini, hangardakini aldınız mı? Güzel.
Evet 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 evet.
Sanırım Onur temizledi.
Ben buradakini alacağım şimdi.
Flash geldi bir yerden.
Ben attım.
Ha.
Bir adam var burada.
Beni vuran piç o işte.
Bu taraftan bakarsanız görürüz abi o adamı.
Arabayı bir dakika bir ileri çekiyorum.
Can. Nerede o?
Benim olduğum yerde.
Hangi?
Senin olduğun yerde. Bakalım.
Bir yerde saklanıyor bu piç. Kaçtı bu.
Mantarın sağına soluna.
Yok, bu tarafında. Kovaladım. Aa, gördüm önümde.
Bekle.
Ah! Abi iki yüz kırk dokuzu ya. Adam hemen önümde.
Öldü.
Al beni, al beni, al beni, al beni. Groza var onda.
Geldim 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 geldim.
Groza var onda, Groza. M iki yüz kırk dokuz adam vuramıyorum ya.
Ama benim lootumda kask üç var.
Ya.
Rem, remleri arttırdık, şov yapmaya başladım lan.
Aynen abi, aynen.
Helal. Helal.
Yılan yılan.
Ben çok fark ettim yani.
A V M de var.
A V M'ye Emre alabilir istiyorsun. Emre oynuyor.
Ben M yirmi dört aldım ya. Gerek yok.
Kim alıyor A V M'yi, almıyorsanız ben alırım.
Alın alın.
Ben Groza'ya geçtim kral.
Nerede bu adamın lootu?
Ben şu arkamızı bir tık daha kontrol edeceğim.
Evet evet. Ben de gidiyorum o tarafa doğru biraz.
Yukarıdan sıkan olursa bana indirirsiniz.
beş numara yukarımıza bakıyorum ben de. Şimdi kimseyi göremedim.
Tamam, çok da ilerlemeye gerek yok ya. Drop'ta adam var.
Tabii tabii biraz daha azalsın abi, biraz daha azalsın.
Drop'ta adam var. Ona sıkıyorlardı.
Evet evet.
Oraya mı kaydınız?
Bir dakika.
Gördüm drop'taki adamı.
Nak.
Çok güzel. Onun yanında bir adam daha var.
Bravo.
Drop iki kişi.
Tamam.
Aşağıdan birileri sıkıyordu ona.
Hadi be.
Drop kaçtı.
İşaretim tarafında bir adam var. Drop'u göremiyorum ben. Nak aldınız mı?
Aldık da onu kaldıracak.
Hayır. Nak gelmedi.
Nah.
Hadi, hadi ya. Tüh.
Yok, nak geldi de kill gelmedi.
Geldi geldi geldi. Geldi.
Geldi. Aynen.
Ha geldi mi? İyi.
Aynen.
üç yüz elli beş yukarısı hala temiz.
Hadi be, vurdum.
Burası sizde.
Kaçta?
Şu evler vardı. İşaretim. Aa, vurdum düşmedi.
Onur üstünüzde, üstünüzde adam var ha. O drop'takinin arkadaşı.
Üstümüzde mi?
Evet. Yani şurada. Tam da üstünüzde değil de.
Ha, o tarafta. Aynen.
Tabii biraz daha size doğru oynamış olabilir. Şimdi on bir kişi var. Arkamızda kesin bir takım var. Ses çıkmadığına göre hala.
Abi üstümüzde kesin bir takım var bak. beş numarada en yukarıda.
beş mi?
Var canım, var.
Şimdilik göstermiyor.
Hangi beş abi? <laughs> Hangi beş abi?
beş numara beş beş. North beş. North beş.
Ha ha.
Not beş, not beş. Evet, evet.
Koordinat olarak beş.
Koordinat beşe aynen.
Ha.
Bak o çatışıyorlar. Şimdi birbirlerini gördü iki takım.
Yalnız avantaj bizde değil.
Biri işaretim tarafındaydı.
Aş- aşağıda olduğumuz için.
Aman akım, hep ağaçlar kapatıyor her yere ya.
Kürşat, Onur bu tarafa gelsene, bu tarafa, bu tarafa çok acil.
Bir şey söyleyeceğim. Flankleyebilir miyim?
Buradan yukarı çıkalım.
İzin, izin istiyorum sizden.
Kürşat.
Flankleyebilir miyim?
Evet evet oraya hep beraber gideceğiz. Oraya hep beraber gideceğiz.
Hep beraber gidersek fark edilebiliriz.
Bir dakika. İyi tek git o zaman. Tamam biz Onur'la burada kalalım.
Yani ölürsem de tek öleyim.
Arkalamış ol.
Ha aynen.
Tamam tamam arkalamış ol. Tamam anladım ne demek istediğini.
Abi oradan yanlış oynarız gibi geliyor bana bak.
İşte o yüzden buradan oynamayın siz kral. Sizin yeriniz güzel.
Hayır abi.
Adam orada. Yok lan ağa- ağaçmış ya.
Nerede ya?
Dur abi, benim yerim güzel burada.
Aynen. Siz bozmayın abi. Ben unutturacağım kendimi. beş kişi kaldı zaten. Çok ayrılmayın Emre abi.
Tam, tam ortasındayım. Şimdilik iyi yerim.
Güzel.
dört kaldı.
Aşağıyı bombalıyorlar ya.
Aynen.
Hala drop tarafı ha.
Evet, drop'un altı.
Aha. Lan.
Ne oldu?
Ha siktir ya. Kaçtı ya. Çok kötü kaçırdım ya. Tam sıktım, adam hareket etti ya.
Bir saniye abi. Bir saniye. Bir nak var şu anda. üç kişi ayakta. Siz
Evet. Kim sıktı ona?
Aşağıda da bir kişi var. iki yüz otuz beş.
istifi bozmayın siz abi.
Sen mi sıktın ona?
Evet evet evet.
Bir tane daha sıksana o taşa, o sola doğru açılsın biraz. Ben alayım buradan onu.
Yaklaştım.
Ve
Onun
Son iki kaldı.
açıldı, sola sola kaçtı. Onur.
tamam.
Bir tane de burada var.
Sesini aldım abi.
Onur'a sen de. Kürşat tarafına bakıyorum ben. Kürşat, ben bunu buradan oyalarım. Sen oradan tepesine çak.
Gördüm bir tane. Headshot'lı.
Tamam. Gördüm adamı. Düştü o.
Diğeri.
Onur'a bakıyorum. İki kişi mi var orada?
Sollu geliyor.
Enerjideyim. Tek kişi var şu an.
Oha, üç level bu.
Nerede abi?
Geliyorum Onur. Dayan.
İşaretim aşağıda.
Tamam. Tek kaldı. Geldik. Bekle abi.
Göremiyorum. Acelemiz yok neyse.
Burada ağaçların arasında.
Flash attım. Dikkat edin.
Helal.
Öldü.
Bravo.
Oh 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 oh.
Elinize sağlık. Güzel oldu.
Ah, oyun kilitlendi lan. Lan.
Anneanneni atları bulan senin.
Oyun kilitlendi.
Nasıl ya?
Kanka bu oyun YouTube'a atılır.
Allah Allah. Atılır atılır. Atılır ama oyun kilitlendi niyeyse. Neyse. Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah. Hadi siz tuvalete gidin.
Vallahi. Ben bir sigara bir tuvalete gidiyorum abi.
Bir günah çıkartıp gelin hadi.
Heh. A gecikmesi gelmiş. Evet şimdi bakalım hasarlara bakalım hasarlara.
Hadi çabuk.
bin beş yüz hasar yapmış mıyız?
Bakalım. Bakayım hasarım dört yüz yetmiş altı. İyi iyi, güzel hasarlar.
Oo, kırk iki puan. Uzun zamandır kırk iki puan almamıştım.
Çocuk bizi izledi değil mi?
Evet.
Bizim sayemizde win aldı işte.
bin, bin, bin dört yüz, bin dört yüz falan. Aynen. Güzeldi güzeldi.
Hadi mola verelim beş on dakika.
Aynen.